Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, umarım iyisinizdir. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün biz şarole boğasını işliyoruz arkadaşlar. Şarole boğasında bakalım, şarole büyükbaşını işliyoruz. Boğası demeyeyim sadece. Çünkü dişisini, yavrusunu, süt verimini, karkasını, randımanını, besisini, damızlığını hepsini birlikte işleyeceğiz. Bakalım e, nasıl bir sonuç elde ediliyormuş. Bahsedildiği kadar, abartıldığı kadar iyi mi? E, acaba ne gibi riskler var? Doğumu kolay mı vesaire? Hepsini öğrenmek için buyurun hadi izlemeye. Evet arkadaşlar, Charolais, Şarole. Türkiye'de denildiği üzere şarole sığırı. Fransa kökenli, dünyada en çok tercih edilen etçi sığır ırklarından biri. Kısa ve net dolu dolu bir anlatım yapacağım. Türkiye'de de son dönemde çok e, pazarlarda çok e, gözler onu arıyor. <laughs> Böyle orijinalini, melezini, melezi mi iyiymiş, orijinali mi iyiymiş, acaba melezinin bize faydaları nedir? Veya melezin, melezinden de orijinali gibi fayda görebilir miyiz? Buyurun dinleyelim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şarole'nin ana vatanı Fransa, Charolais bölgesi. Yönü etçi kombine, yani etçi ırk kombine değil. Ağırlıklı et olarak üretiliyor. Yani böyle cinsi bu, bu hayvanın, öyle söyleyeyim. Renk beyaz ve krem, boynuz hatları. Boynuzu ise genelde boynuzlu ama boynuzsuz hatları da vardır. Yani boynuzuna baktım aman boynuzu yok bu şarole değil demeyin. Melezler çünkü Türkiye'de çok rastlarsınız. Orijinaline rastlamak biraz zor. Büyük çiftlikler dışında tabii ki de. Mizaç sakin ama iri olduğu için biraz dikkat isteyen bir hayvan. Sakin mizaçlı ama iri yani biliyorsunuz. Boğa ağırlık olarak da arkadaşlar şu şekilde. Boğaları bin yüz ile bin dört yüz kilogram arasında, inekleri yedi yüz ile dokuz yüz gram arasında, arasında arkadaşlar. Buzağı doğum aralığı da kırk ila elli kilogram, yani iri bir buzağı. Bakın simentalden de iri doğumu. Şimdi baktığımız zaman bakalım, bunu da açalım birazdan. Et verimine geçelim arkadaşlar. Karkas randımanı yüzde altmış iki ile yüzde altmış beş çok yüksek. Çok iyi. Et yapısı kaslı, yağ oranı düşük, lifli ama kaliteli. Besi performansı çok iyidir. Hızlı kilo alıyor arkadaşlar bu hayvan. Besi ve yetiştiriciliği biraz açalım. Yoğun besiye çok uygun. Merada iyi performans gösteriyor. Günlük canlı ağırlık artışı bin dört yüz gram ile bin yedi yüz gram arasında. Müthiş. Yem değerlendirme oranı süper. Çok iyi. Yani verdiğiniz yemi hayvan ete dönüştürüyor. Bu hayvan çünkü kombine değil, sadece etçi ırk. Üreme ve doğum. Buzağlar ile e, buzağlar biraz iri olduğu için ilk doğumlarda doğum güçlüğü çok görülüyor. Yani yüzde yetmişe kadar ilk doğumda, düvenin ilk doğumunda e, doğum güçlüğü çok görülüyor arkadaşlar. Genelde şarole e, çarpı yerli veya simental inek eşittir. Sonuç çok iyi çıkıyor. Hem de bunda da doğum e, riski pek olmuyor simentalle melezlendiği zaman şarole. Mesela simental anneye şarole E, erkek sperma e, yüklendiği zaman bu doğumu daha kolay oluyor ve yani yine simental de kombine bir ırk olduğu için şey o getiriyor arkadaşlar, yani et veriminden düşüş olmuyor. Onu açabiliyoruz. Yani bu burada onu söyleyebiliyoruz rahatlıkla. Saf yetiştir, yani saf bir ırk yetiştirmek istiyorsanız Şarole'den tut ki buldunuz, doldurduğunuz ahırınızı yetiştiriyorsanız arkadaşlar doğum takibi şart. Çünkü çok güç doğumlar oluyor. Buzağı çok iri olduğu için bu Allah tarafından bu hayvanın böyle bir şeyi var. Türkiye şartlarında İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Marmara'da çok iyi uyum sağlıyor. Sıcağa dayanımı orta seviyede. Et üretimini hedefleyen çiftlikler için çok karlı. Avantajları çok yüksek et verimi, hızlı büyüme, melezlemede mükemmel sonuç, piyasa değeri çok yüksek. Dezavantajları doğumlar riskli, süt verimi düşük, ilk yatırım maliyeti yüksektir. Ben ilk bir şirket, şey, çiftlik kuruyorum ve bu çiftlikte şarolelerimi dolduracağım derseniz çok yüksek maliyet gerekiyor. Yani çok iyi bir yatırımla başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Öyle bir durum var. Şimdi baktığımız zaman ee, modern şarole hatları kolay doğum, easy calving e, genleriyle ıslah ediliyor arkadaşlar. Fransa ve Kanada kökenli spermalarda doğum aralığı ağırlığı yüzde sekiz ile on iki düşürülmüş. Yani et randımanı korunuyor. Şimdi simentalle genelde doğumu ıslah ediliyor. Doğum güçlüğü çekmemesi için, doğum zorluğu çekmemesi için hayvan e, doğum risklerinden dolayı simentalle melezlendiği zaman e, sıkıntı olmuyor. Yani Türkiye'de zaten pazarlarda gördüğünüz genelde simental melezli şarolelerdir. Böyle orijinaline falan çok denk gelemezsiniz arkadaşlar. Günlük canlı ağırlık artışı e, yoğun beside bir nokta altı ile bir nokta dokuz kilogram arası. Yemden yararlanma oranı beş buçuk ile altı nokta iki kilogram yemde bir kilogram canlı ağırlık atıyor. Besi süresi on on iki ayda altı yüz elli ile yedi yüz elli kilogram canlı ağırlık atar arkadaşlar. on on iki aylık bir beside. Yani bu da müthiş. Hayvan şişiyor. Yeni rasyonlara, e, yeni rasyonlarda şarole Angus'tan yüzde on on beş daha hızlı büyüyor. Yani rasyonlara, hani bazı hayvanlarda bir rasyondan bir rasyona geçerken hayvanda bir stres oluşuyor, bir şok oluşuyor, ne bileyim bir yeme yanaşmama oluşuyor, şudur budur ama şarolede öyle bir şey yok. Çünkü şarole çok yüksek enerjisini ete çevirdiği için yani verilen yemi değerlendiriyor arkadaşlar. Yani öyle yem seçmiyor, öyle söyleyelim. Şarole eti düşük yağlı olduğu için sağlık odaklı pazarlarda çok iyi tercih ediliyor. Genç şarole kesimleri on dört on altı aylık kesim yapılıyor. Daha yumuşak ve açık renk et için yapılıyor bu. Bir de dinlendirilmiş et için son yıllarda popülerleşen şöyle dinlendirilmiş et. iki ay dinlendirilmiş, bir sene dinlendirilmiş vesaire böyle bir şey var ya. Onda da şarole çok tercih ediliyor. Yani biraz daha e, eti iş, işlenmesiyle e, pazar biraz daha genişliyor arkadaşlar. Butik düşüncesi olan arkadaşlar bunu değerlendirebilirler bakın. Dinlendirilmiş et de çok iyi, iyi randıman alıyor. Dünya genelinde bu şekilde kullanılıyor bu hayvan. İklim ve stres dayanımı yeni çalışmalarda sıcak stresine toleransı Angus'tan düşük, simental ile benziyor. Yani hemen hemen benzer simentalle. Yeni seleksiyonlarda ısı, ısı stresine dayanıklı hatlar geliştirildi. Türkiye'de Marmara, İç Anadolu, Doğu Anadolu ideal. Güneydoğu'da ise Gölgelik ve fan şart. Yani sıcağa gelemiyor bu hayvan. Serin olacak, soğuk olacak ama sıcak olduğu zaman bayıyor bu hayvanı. Stres başlıyor arkadaşlar. Buzağı sağlığı, az bilinen detayları söyleyeyim arkadaşlar. Şarole buzağı bağışıklığı çok, buzağlar bağışıklığı güçlü doğuyor. Kolostromu iyi alırsa, yani ağız sütünü iyi alırsa ölüm oranı çok düşüyor. İlk yedi günde göbek dezenfeksiyonu, dezenfeksiyonunu çok iyi yapmanız lazım. Çok kritik bu şarolelerde enfeksiyon bakımından. Erken sütten kesimde de altmış beş ila yetmiş beş günde ideal. Sütten kesebilirsiniz. Sperma embriyo teknolojisi bu yeni trend Türkiye'de. C six, e, six e, cinsiyet, cinsiyet seçilmiş sperma kullanımı arttı. Şarole embriyosu simental veya montofon taşıyıcılara transfer ediliyor. yüzde altmış altmış beş gebelik oranı olarak görünüyor. Büyük çiftliklerde artık saf sürü melez besi modeline geçti. Yani melez besi demeyin ki şarole spermayı mesela simentallerinize şarole sperma attırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da montofonlarınıza. Onlar da e, simental mesela simental üzerinden ilerleyelim. Etçil, etçil bir ırk olduğu için bunun faydasını fazlasıyla göreceksinizdir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü daha kolay doğum olur ve hemen hemen şarolenin kalitesini yakalarsınız. Çünkü Türkiye'de zaten bunun pazarı bu kadar. Aksi bir pazar yok yani. Türkiye'de melez al- alınıyor, satılıyor, çok böyle şey yapılıyor. Türkiye'de orijinaline pek denk gelmek zor. Büyük çiftlik, çiftlik, çiftlikler vesaire şudur budur. Getiren tabii ki vardır, ona bir şey diyemem ama pazarda bulamazsınız. Güncel piyasa bulursunuz ama zor bulursunuz. Güncel piyasa karlılık. Şarole melezi e, karkasta artı otuz elli kilogram fark yaratıyor. Aynı yemle simentale göre daha yüksek kesim geliri elde ediyor. Besi odaklı çiftliklerde ise net kar marjı yüzde on iki ile yüzde yirmi. Yetiştirici hataları, yeni gözlemler arkadaşlar. Genç düvelere şarole boğa vurmak. Genç şarole düve varsa boğayı vurmayın. Şey, şarole boğa vurmayın. Yani, yani ne diyeyim? Şarole boğadan gebe kalmasın genç şarole düve. Ee, bir simentalden olsun ki ilk doğumu kolay olsun. İkinci de zaten şarole vurabilirsiniz. O zaman doğumu kolay olur. Yani bu şekilde Türkiye'de kendi çapında insanlar önlem alıyorlar. Bu da sonuçta e, tecrübe edilmiş önlemler. Doğum takibini ihmal etmemek, aşırı enerji yağ yerine kemik büyümesine e, oluşturuyor arkadaşlar şarole'de. Şarole'de yağ oh, üre, üremediği, yani şarole eti yağsız olduğu için aşırı enerji yağ yerine kemikleri geliştiriyor. Çok enerji veren şeylerden uzak duracağız. Mesela arpadır vesaire şudur budur fazlasına kaçtığımız zaman hayvanda kemik yapısı büyüyor. Yani hayvan devasalaşıyor ama kemik ağırlığı artıyor. Öyle söyleyeyim. Yazın gölgesiz beside <laughs> beslerseniz sıkıntı, strese giriyor. Şimdi baktığımız zaman besi yönünden iyi. on numara. Simentalle E, melezlemeye bence. Çünkü ya elimizin altında simental. Şimdi montofon da diyorlar da. Şimdi montofonu yani ne bileyim pazarda mesela giderseniz bir montofon varsa yirmi simental var. Gidersiniz yirmi simentalin içinden kaliteli simental dişi veya seçme, dişi inek seçme şansınız yüksek. Simental dişi ineğinize erkek şarole sperması yüklettiğiniz zaman zaten hemen hemen aynı randımanı alıyorsunuz. Yani Türkiye'de bu zaten karkas e, besi işi yapanlar daha iyi bilirler. O yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yani çok abartılı bir şey böyle Avrupa'daki gibi kaslı yani çünkü bir festivaller düzenlenmiyor bizde. Çıkaralım bir festivale de birinci olalım vesaire, şarole festivali. Burası Fransa değil. <laughs> Onun için kendi e, butik şirk, şey, işletmemize, çiftliğimizde hangisi bizim için karlıysa onu yapmamız gerekiyor. Şimdi simentalin sütünden de faydalanırsınız ama şarole ineği getirirseniz sütü yok. Sadece et. Doğuracak, et üretecek. O da çok yüksek maliyet. Şimdi yeni çiftlik kurmak isteyen arkadaşlara yani şarole inek çok zor. Yani çok para. Bunlar yurt dışından getiririm derseniz çok devasa maliyetler, çok yüksek. Acaba adapte olur mu olmaz mı vesairesi şudur budur. Siz en iyisi orijinal siment şey şarole spermasını simentale yükleyelim. Ve o şekilde bir deneyelim. Bunu zaten Türkiye'de gözlemlemiş ve denemiş insanlar milyonlarca var. Ee, pazarlar zaten bunun melezleriyle dolu. Her şey göz önünde. Ki araştırmak lazım, bilmek lazım, görmek lazım. Yani bugünlük de şeyin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, sürçülisan ettiysem affola. Eks- eksiklerimi bildirin. Ee, şurası, şurası eksik. Daha fazla benden bilen insanlar varsa arkadaşlar yazsınlar lütfen. Şu şöyle, bunu söylemedim veya bunu yanlış söyledin diye lütfen belirtin. Gocunmuyorum. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.